Jaecoo Plaza Kocaeli Kaya'dan herkese selamlar. Ben Erdinç. Jaecoo 7 ile birlikteyiz bugün tekrardan. Evolve modelimizi, iç mekan özelliklerini ve kampanyalardan bahsedeceğiz sizlere. Yayın esnasında sormak istediğiniz, merak ettiğiniz konular varsa mutlaka belirtin. Destek sağlayacağız. Yayının sonuna doğru da cevaplayacağız. Katılımcılarımızı beklerken çok hızlı bir şekilde Mart ayına özel kampanyalı aracımızdan, kampanyalı özel rengimizden bahsedeceğim. Bu aya özel, Mart ayına özel Black and Grey renkte 4x4 Evolve donanım paketinde 2 milyon 280'lik liste fiyatı 1.995'e kadar iniyor. Black and Grey bahsetmiş olduğum renk, burada görmüş olduğunuz gibi Türkiye genelinde oldukça fazla talep gördü. Oldukça fazla şu anda bu renkten Jaecoo kullanıcısı var. Tanıtımımızı lansman yeşiliyle yapacağız. Öncelikle uzaktan çalıştırmadan bahsedeceğim sizlere. Çok kısa bir bekletelim. Katılımcılarımız tamamlansın. Sonrasında da araçla ilgili, iç mekanla ilgili özelliklere geçeceğiz. Bu arada Black and Grey kampanyası dışında diğer kampanyalardan da bahsetmek istiyorum. Şirket alımlarına özel öncelikle 200 bin liralık bir nakit alım indirimi, artı olarak 600 bin 6 ay vade 0 faizlik bir kredi kampanyamız var. Vade oranları yukarı doğru değiştirilebilir, arttırılabilir. Konuyla ilgili biz bayi olarak destek sağlıyoruz. Onun dışında Revive donanım paketi içinde liste fiyatı üzerinden 120 bin liralık bir nakit alım indirimi var. Yavaş yavaş uzaktan çalıştırmayla başlayacağım. Şöyle anahtarımızda görmüş olduğunuz şuradaki yuvarlak tuşa 6-7 saniye kadar basılı tutuyorum. Evet, uzaktan çalıştırma şu anda aktif. Bu özelliğin ana kullanım nedenleri aslında, ana kullanım amacı aslında en son hangi klima ayarında bıraktıysanız aracınızı içerisini ısıtıyor ya da soğutuyor. Motorunuzu da önceden ısıtarak çok daha sağlıklı bir sürüş yapmanızı sağlıyor. İç kısma gelmeden önce bir 15-20 dakika boyunca bu şekilde araç çalışıyor. Yakınına yaklaşmadığınız sürece de hiçbir şekilde açılmıyor. Anahtar haricinde bir müdahale olursa araca, araç kendini kapatıp kilitliyor. Herhangi bir şekilde bir risk teşkil etmiyor bu uzaktan çalıştırma konusu. 30 metrelik bir mesafesi var ve uzaktan çalıştırma çok fazla arada engel istemiyor. Yani açık bir görüş olması lazım sinyallerin sağlıklı bir şekilde araca gitmesi için. Yavaş yavaş içeri doğru geçelim.
Yakınına yaklaştık. Şu şekilde araç bizi karşıladı. İçeri oturduk. Uzaktan çalıştırmalarda da Melda Hanım şu kısma doğru alayım. Bu kısımdan alacağım. Aracın ekranı uzaktan çalıştırma konusunda ilk etapta aracı aktif edebilmemiz için bir kere fren istediğini bize belirtiyor. Bir kere frene bastım. Otomatik olarak multimedya ekranında geldi. Şimdi daha öncesinde çalıştırmış olduğumuz mod klima ayarı aktif etmiş. Şu anda klima çalışıyor. Şuradan kısabiliyorum, kapatabiliyorum. Buradaki ekrana geleceğim bu arada. Sizi yan tarafa alabilir miyim? Buyurun. Evet, buyurun. Şimdi koltuklar öncelikle elektrikli. Yukarı aşağı, bel desteği, ileri geri. Aynı zamanda hafızalı sürüş koltuğu özelliği var. 3 kişiye kadar tanımlanabilen. Örnek veriyorum. Hanenizde birden fazla kullanıcı var. Bu sürekli koltuk ayarı değiştirmek zorunda kalmıyorsunuz. Ben şimdi kendime göre bir ayar yapacağım. Öne doğru aldım. Yukarı doğru aldım. Bu benim kendi ayarım. Ekrandan şu şekilde uzun süre basılı tuttuğunuzda bu birinci kişinin hafızası olarak kayıt edildi. İkinci bir ayar yapalım. Onu da göstereyim. Kendi ayarımı biraz bozdum. Geri aldım. Yukarı aldım. Tekrar bir ekran çıktı. Basılı tuttum. Bu da artık ikinci kişinin ayarı. Birinci kişinin ayarına gelmek için şöyle göstereyim. Araç merkezi panelimiz. Araç ayarları, head-up display, bu kısımlara geleceğim. Sürücü yardımı, ambiyans aydınlatma, araç konforu. Araç konforuna geldiğimizde az önce kayıt ekranımız ve buradan atanmış ekranlarımızı görebiliyoruz. Az önce kaydettiğim konuma beni geri getirdi. Biraz uzaktan alabilir misiniz? Koltuğun hareketlerini gösterelim. Şu şekilde az önce birinci kişideydik, sürüş pozisyonundaydık. İkinci kişiyi aldım ve otomatik olarak beni kaydettiğim ayara geri getirdi. Tekrar buradan gösterebiliriz ekranları. Ana ekranımız bu şekilde. Bunlar kişiselleştirilebilir ekranlar. Buradaki uygulamaları detaylı bir şekilde istediğiniz yere, size kolay gelecek yerlere konumlandırabiliyorsunuz. Evol donanım paketinin özelliklerinden bir tanesi Head-up display şu an karşımızda. Yol esnasında, sürüş esnasında hızınızı, bölgenin hız sınırlama levhasını buradan size gösterebiliyor. Yani sürekli olarak karşıya cama bakmanız, dikkatinizi yoldan hiç dağılmadan izleyebileceğiniz, hızınızı görebildiğiniz, bölgenin hız sınırını görebildiğiniz ekranınız karşınızda. Şu alandan da Head-Up Display'in şöyle ayarlara geldik. Head-Up Display'e tıkladık. Parlaklık ayarını, yükseklik ayarını, kar modu, bunların hepsini ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle de göstereyim. Ekran çok net gözükmüyor olabilir. Şunu alalım. Buraya koyduk. Şöyle tekrardan göstereyim. Kar modu dediği <clears throat> şu anda benim görmüş olduğum ekran beyaz. Yani rakam fontu beyaz. Bunu maviye alabiliyorsunuz. Karlı bir bölgedeyseniz bence çok sağlıklı, çok güzel bir özellik. Araçla ilgili hızlı kontrol sekmesinde şuradaki yuvarlak tuşlamadan bu ses açıp kapamayla karıştırılabiliyor. <clears throat> Gelen sorulardan bir tanesi. Çevirerek mod değişikliği yapabildiğimiz bir tuşlamamız. Onun dışında bu tuşlama haricinde buradaki ekrandan da mod değişikliği yapabiliyorsunuz. Aracı kitleme ya da açma, bagaj kapağını açma, çocuk kilidi, açılır tavanı açma tuşu burada da var. Şöyle yukarı doğru alacağım. Açılır tavanı da gösterelim. Bir tane tıkladık. En arka kısma kadar gidecek. Önce ortaya. Şimdi bir tıklama daha yapıyorum. Gidebildiği son noktaya kadar gidiyor. Bunu basılı tutarak yapıyor olsaydım bu arada benim istediğim yerde duruyor. Yani şöyle göstereyim. Bıraktım. Benim istediğim yerde durdu. Sunroof'u da gösterelim. Bu da 3 kademe. Tek tık yaparsak 3 kademe. Basılı tutarsak yine bizim istediğimiz yerde durdu. Bir tık daha yaptık. Bir tuşlama daha yaptık. Şu anda sunroof gidebildiği son noktada. Yine tek bir tuşla da kapatabiliyoruz. Ekrana bir daha gelebilelim. Evet. Anahtarla ilgili ayarlamalar yapabildiğiniz kısım burası. Yaklaşınca kilitler açılsın, uzaklaşınca kilitlensin. Akıllı anahtar algılayan bagaj kapağı. Aracınızı kapattınız, elleriniz dolu ya da aracınıza hiç açmadınız, elleriniz dolu, anahtar üstünüzde, bagaj kapağına yaklaştınız. Araç size bir dörtlü yakıyor. Geriye doğru açılıyorsunuz ve otomatik açılmayı sağlıyor bu ayar. Buradan aktif ya da deaktif edebiliyorsunuz. Araç ayarları kısmına geldik. Direksiyon düğmesi özelleştirme. Şuradaki ayarlar kısmı, direksiyonun şurasını bir gösterebilir miyiz? Şurada bir yıldız tuşumuz var. Şuradaki yıldıza Şuradaki fonksiyonları atayabiliyorsunuz. Örnek 360 görüşü açsın, head-up display'i açıp kapatsın, Bluetooth müziktesinizdir, radyoya alsın ya da direksiyon ısıtmayı aktif etsin gibi. Özelleştirilebilir bir kısa yol tuşu burası. ADAS sistemlerinden geçtiğimiz yayınlarda bahsetmiştik. Hızlıca bir özet geçeyim. Sürüş asistanları standartta geliyor. Acil durum frenleme, kör nokta uyarı sistemi, şerit takibi, akıllı hız sabitleme gibi özellikler ve kontrolleri buradan açılıp kapatılabiliyor. Burada bir standartlaştırma söz konusu. Burada deaktif ettiğiniz özellikler araç her yeniden başlatmada aktif bir şekilde geri geliyor. Eski ayarlarına geri dönüyor, bilginiz olsun. Ambiyans aydınlatmaya geldik. Bu kısım eğlenceli kısımlardan bir tanesi. Parlaklık ayarını ambiyansın kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle en yüksek kısmını aldım. Şuradan da 64 farklı renkte değiştirilebiliyor. İstediğiniz renk yapabiliyorsunuz ya da sürüş modu değiştirdikçe bunu aktif edersek ambiyans aydınlatmalarda sürüş moduna entegreli bir şekilde yeni renklerle değişecek. Müzik ritmine göre yaptığınızda ise arka planda müzik çalıyorsa sürekli değişiyor. Araç konforu, az önce bahsetmiş olduğumuz hafızalı sürüş koltuğu kısmı ayarlarını buradan yapabiliyorsunuz. Dikiz aynası ayarı, örnek verelim. Dikiz aynası ayarlamanızı buradan yapmadınız. Buradan da bu ekranı açtıktan sonra şöyle şurayı gösterelim. Bu ekranı açtıktan sonra buradan da aynayı, buradaki tuşlarınızdan da aynalarınızı hareket ettirebiliyorsunuz. Aynı şekilde sağ taraf için de şöyle ayarları yaptık. Yani buradan yapmak istemezseniz yolla ilgili bir dikkat dağınıklığı yaşamamak adına buradaki ekrana girip direksiyon üzerindeki tuşlamalardan da yapabiliyorsunuz ayna ayarlarınızı. Bluetooth ekranı oldukça basit. Hiçbir karmaşıklık yok. Bluetooth anahtarıyla açık olduğu zaman telefonunuzu rahatlıkla bağlayabiliyorsunuz. Sese geldik. Sesle ilgili tüm ayarlar, aracın uyarı sesleri, multimedya sesleri, telefonunuz Bluetooth'la bağlıysa telefon arama sesleriniz, başlangıç müziği sesi, bunların hepsini ayarlayabiliyorsunuz. Alan dengesi ayarı dediğimiz sistemse yolculuk esnasında ön ikili sesten rahatsız olmuyor ama arkada uyumak isteyen, dinlenmek isteyen, seyahat eden misafirleriniz var, yolcularınız var. Sadece öne ya da işte sadece arkaya ses verebiliyorsunuz buradaki ayarlamadan. Yine sesli komut sistemi ile ilgili, şu an için İngilizce olan sesli komut sistemi ile ilgili ayarlamalar buradan görüntülenebiliyor.
Görüntüle kısmına geldiğimizde şu alanı bir gösterebilir miyiz? Şuradaki ekranı Melda Hanım. Evet. Şimdi daha klasik bir, daha geleneksel bir görsel görüyorsunuz burada. Şurayı gösterelim. IPS teması kısmını. Şuraya geldik. Şu an için iki seçeneğimiz var. Daha teknolojik bir versiyonu alabiliyoruz buradaki ekranı. Buradaki motifi de kaldırıp ben yol bilgisi ya da anlık yakıt tüketimini vesaire görmek istemiyorum dediğiniz senaryoda da tıklayıp şöyle bir motif koyabiliyorsunuz. Araçla ilgili bir konu olması durumunda mesela şuraya birazcık daha yaklaşabilir miyiz? Şurada bir ünlem görüyorsunuz. Şu ekrana gelelim. Şimdi kısa yol ekranımız var. Örnek veriyorum. Araçla ilgili bazı ayarlamalarınızı kısa yol ekranından yapabiliyorsunuz. Auto hold aktif ya da inaktif etmek, ESP'yi kapat, ESC'yi kapatmak, yokuş iniş desteği, start stop gibi konulara ekranın, büyük multimedya ekranının sağ tarafından yukarıdan aşağı doğru çektiğiniz zaman bu kısa yollara ulaşabiliyorsunuz. Sol tarafta ise araçla ilgili bir konu gerçekleştiğinde uyarılarınızı ekranın solundan aşağı çekerek görebiliyorsunuz. Şu anda araçta çok fazla yakıt yok. Bir an önce yakıt doldurun uyarısını vermiş bize. Bunları da görebiliyoruz. Şuradan bahsedelim. Kablosuz şarj alanı. Burada herhangi bir şekilde marka fark etmez. İstediğiniz telefonu şarj edebiliyorsunuz. Şuradaki hava çıkışını da gösterelim. Aynı zamanda soğutmalı bir alan burası. Kablosuz şarjlarda ısınma problemi yaşanabiliyor. Ama burada Jaecoo bu konuda iyi bir ayrıntı açıkçası. Soğutmalı bir şekilde getiriyor. Sol taraf çok sorulur. Burada bir kablosuz şarj özelliği var mı? Sol taraf standart konumlandırma alanımız. Burada bir kablosuz şarj alanı yok. Evet, iç mekandaki genel hatlar bu şekildeydi. Yine sormak istediğiniz sorular olursa mutlaka belirtin. Tekrar iç kısma geliriz. Ben tekrardan bir kampanyaları hatırlatmak için ön tarafa geçeceğim. Evet, genel olarak aracımızın iç kısmı bu şekildeydi. Yine içeride söylemiş olduğum gibi merak ettiğiniz bir konu olursa mutlaka yazın. Ben cevaplandıracağım. Kampanyalarımızı tekrar bir hatırlatalım. 205 bin liralık bir nakit alım indirimi var Evol donanım paketinde. Aynı zamanda 600 bin 6 ay vade 0 faizlik bir kredi imkanı sunuyoruz Evol 4x4 modelimizde.
4x2 Revive'da ise 120 bin liralık bir nakit alım indirimi var. Black and Grey'e tekrar geçmek istiyorum. Burada 2 milyon 280'lik bir liste fiyatımız var normal şartlarda. Mart ayına özel, bu ayın sonuna kadar geçerli olacak şekilde 1.995'e kadar nakit alımlarda rakamı düşüyoruz. Rakam konusunda yardımcı oluyoruz. Araçlarımız da mevcut. Showroom'umuza mutlaka bekleriz. Herhangi bir sorumuz varsa alalım. Biraz yakına alabilir miyim? Göremiyorum buradan. Koltuk hafızası kaç kişiye kadar diye bir soru gelmiş. Alttaki soruyu da yanıtlayacağım. 3 kişiye kadar koltuk hafızası tanımlayabiliyorsunuz. Hanede 3 kullanıcı varsa hepsine ayrı ayrı koltuk ayarı. Sadece koltuk ayarı değil bu arada o. Ayna ayarlarınızı da kaydediyor. Bilginiz olsun. Bir de 4x4'ün fiyat bilgisi istenmiş. 2 milyon 250 bin lira normal şartlarda tek renkleri. Tek renkten kastım nedir? Gövde yeşil, siyah tavan, koyu gri gövde, siyah tavan. Bir de burada gösteremediğimiz bir çift rengimiz daha var. Gümüş gri gövde, siyah tavan. Bu renklerde 2 milyon 280 bin liralık bir liste fiyatı var. Az önce de belirtmiş olduğum gibi rakamı ilk başta 200 bin lira aşağı çekiyoruz. Olur da vergi levhanız varsa 600 bin 6 ay vade 0 faizlik bir kredi de kullanabiliyorsunuz. Ama Evol donanım paketinde koyu gri gövde siyah tavan tercih edilirse nakit alımda rakamı 1.995'e kadar çekebiliyoruz. 2025 model ne zaman gelir diye bir sorumuz var. Eli kulağında çok az kaldı. Nisan-Mayıs ayı gibi bekliyoruz. Kesin bir şey belirtmeyeyim. Ama Nisan-Mayıs ayı gibi araçları bekliyoruz şu an için. Onun dışında bir çekilişimiz var Kocaeli Kaya Jaecoo Plaza bünyesinde. Showroom'umuza gelip test sürüşü yaptığınızda bir iPhone 16 çekilişi sağlıyoruz. Çekiliş için bazı şartlar var. Arkadaşlarınızı etiketlemek, yorum bırakmak gibi. Konuyla ilgili burada gelip aracımızı test ettikten sonra çekilişimize mutlaka katılın. Yakın zamanda çekilişi yapacağız ve iPhone 16 veriyoruz. Bilginiz olsun. Son olarak yavaş yavaş tekrar bir kampanyalardan bahsedeyim. 2 milyon 280 bin lira normal şartlarda liste fiyatı çift renklerin. Black and Grey'de rakamı nakit alımda 1.995'e çekebiliyoruz. Test için bir soru daha gelmiş. Sürekli test imkanımız var mı? Biz destek sağlıyoruz. Kendimize ait bir off-road sürüş alanımız var. Onun dışında on-road'da da yardımcı olabiliriz. Test için her zaman bekleriz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.